Merhaba arkadaşlar, ben Kuzey. Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta arkadaşlar yani Colt'u em, nereye kadar, ya pardon Colt diyorum ya.
Bullet storm!
Arkadaşlar benim hesabım silindi ama babamda hala hesabım var. Şu an hesabımda bunlar var. Yeni bir hesap kurdum. Bunlar var şu an arkadaşlar. Böyle karakterler var.
Great.
Ve Berry'yi açtım arkadaşlar.
Time for more. Here comes an extra scoop of berry.
Berry ile bugün Berry'yi bugün arkadaşlar on beş ya da e, ne bileyim on üç kademeye falan getireceğiz. Ve video umarım çok iyi olur.
Ar- Arkadaşlar bu arada abone olmayı ve like atmayı da unutmayın.
Ve hemen başlıyoruz. Evet arkadaşlar, like atıp abone olmayı da unutmayın. Hemen oyuna başlayalım. Ve arkadaşlar biliyorsunuz uzun zamandır biz video çekmiyoruz arkadaşlar. Umarım bu videoya e, kaç like gelir? İnşallah arkadaşlar bu videoya üç, üç, dört, dört like falan atarsınız.
Here comes an extra scoop of berry.
Yani atarsanız iyi olur arkadaşlar. Çünkü Berry ile oynamayı çok seviyorum. Berry güzel bir karakterdir, destansı. Barley gibi ateş ediyor ama Barley daha uzağa ateş ediyor. Bence benim Berry daha iyi.
Oh, don't always with self-destruction.
Olabilir arkadaşlar. Neyse. Kupa eksildik. Neyse devam edelim.
Ain't no valley low enough.
Arkadaşlar bir de e, başka hangi oyunların videosunu çekmemi istiyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Ve Brawl Stars videolarımın da devamının gelmesini istiyorsanız bu videoya dört altmış like.
Time to turn that frown into
Ve arkadaşlar Carl'ı aldım.
salty, sour soul.
Arkadaşlar bu arada şöyle bir şey var. Mesela hani canınız e, düşman size vurduğunda canınız azalıyor ya.
Sweet dreams are made of this.
Mesela bunu şöyle koyunca üstüne gidin can veriyor size arkadaşlar. Can alıyorsunuz. Yani güzel bence. İlginç bir detay. Hemen. O ortada bir var. Ultimi açayım. Bir sonraki videoda da başka bir, bir challenge falan yaparız arkadaşlar.
Oh, bitter taste, disgrace, my candy.
Bakın arkadaşlar mesela şunu koydum ya, bakın can alıyorum arkadaşlar.
I was prawn, I was prawn ready.
Bakın şu Hank'i ben öldürürüm. Üstüne gideceğim. Oğlum ya kaçtı.
Sweet and sour candy is my
Ve arkadaşlar can da aldım. Ve arkadaşlar hemen bu videoda birinci olmamız lazım. Bu arada sıyırdı.
don't unicorn.
Ah arkadaşlar dördüncü olduk. Neyse bir şey olmaz. İyi. Altı kupa kazandık arkadaşlar birlikte. Aa.
Rare.
Her zamanki gibi. Bu arada arkadaşlar dükkana baktığımızda ücretsiz süper şarj veriyor ama Shelly'min on bir seviye olması lazım.
Hayır, bir dükkana girme.
Tamam, girdim Ege.
Şu mermiyi alsam.
Alamıyorum oğlum. Ve arkadaşlar şimdi Shelly'yi bayağı yükseltmem lazım. Bedava eşya açtırabiliyor ama ben açmayacağım bunu yani. Eşya alacağım. Eşyamız nerede? Ya oğlum yıldız gücü ihtiyacı lazımmış. Neyse arkadaşlar. Shelly'yi hemen güçlendirdik. on kademe yaptık. Paramız yetmiyor. Neyse arkadaşlar. Hemen Berry ile devam ediyoruz. Şu an bu maçı bir yani bu maçı daha yenersem e, on kademeye ulaşıyorum arkadaşlar Berry ile. Bu hesabımı geliştireceğim arkadaşlar. Bayağı gelişecek. Bu hesabımı bayağı geliştireceğim arkadaşlar.
Time to turn that frown further.
Şu an azıcık geliştirdim. Hiç gizemli ve efsanevim yok.
Oh, horn.
Destansım var bir iki tane. Ve hemen şurada birisi var, gördüm. Bull. Bull varmış. Kaçtı ya. Dur ateş edelim. Orada Penny saklanıyor da biz bizim yük toplamamız gerekiyor. Şu Penny'yi öldürürsem.
Salty, sour, and sore.
Hadi. Hadi yes. Öldürdük. Şu canı alalım bir şöyle. Arkadaşlar dört kişi kaldı. Şurada Melody varmış. Merhaba Melody. Aa, hayır hayır. Hayır. Yes, öldürdük ve arkadaşlar.
The sound of salty tears brings sweetness to my ears.
Son üç kişi kaldı. Onlardan biri de benim.
So amazing. Go me.
O şurada iki kişi savaşıyor zaten. Oo, orada saklanıyor. Ve birinci olduk arkadaşlar. Biriyle ulaştırdık ve görevimiz de tamamlandı arkadaşlar.
Let's melt your hopes and freeze your dreams.
Veri on kademe on üç kademeye getirmemiz lazım. Hatta on iki arkadaşlar, on iki. on üç çok fazla olur. Ve arkadaşlar bir sonraki videoda da e, isterseniz şöyle Shelly'im yok ya, o zor olur. Yani challenge falan mesela şöyle kendi kendime ben görev vereceğim arkadaşlar.
Great.
Mesela nasıl görev?
Time for more humiliation.
Atıyorum tek hesaplaşmada üç kill alamazsam bir tane ceza atıyorum.
Şu an bir sonraki videoda dört like atarsanız öyle. Bu arada Barley var. Alırım ben onu çok rahat.
Oh, bitter taste is disgrace.
Aldım.
Sweet and sour candy is
Canı da azmış şansı. Hayır. Hayır, öldüm ya. Yok ölmedim. Hayır.
sweet always with the self-destruction.
Hayır. Oha, üç kişi kalmış ve biz dördüncü olduk galiba.
<laughs>
Beşinci olduk arkadaşlar. Aga be.
Ain't no valley low enough.
Neyse, bir şey olmaz. Ben azıcık savaş topunda oynamak istiyorum arkadaşlar şu an. Neyse hemen devam edelim. Ve başlıyoruz. Karşımızda Nita, Frank ve Berry var. Bizde de Berry var. O da benim. Yeneceğiz bence.
Very nice to meet you, Sparkle.
İnşallah. Berry duruyor bu arada. Berry donmuş. Öldürelim şunu. Attık net.
Wow, you didn't even go.
Attık. Arkadaşlar ilk golümüzü attık çok basit bir şekilde.
Sweet and sour candy is my horsey.
Adamların da zaten bir tanesi donuk ve ikincisi donuk arkadaşlar. Yok, donuk değilmiş.
Ya arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Oh, ah, you got me.
Yarın Euro iki bin yirmi dört maçları var.
Hayır, bugün bugün. Neyse arkadaşlar.
It's gonna be a sweet
Chaos, we find
Ben Ege de yanımızda.
ride. Ugh.
Neyse hemen devam edelim.
Happy horsey.
Wow, bir ataktalar. Hayır ya.
Oh, stop. Unicorn tears.
Adamlar atamazlar bence.
Arkadaşlar artık herkes Berry'yi alır.
Time to turn that frown further down.
Aa, az daha atıyorlardı, yes lan.
Sweet happy horsey. Oh, don't hate the horn.
O Nita saklanıyor da bir şey yapmıyor ki. Yes, golü attık ve kazandık arkadaşlar.
Victory! Prepare for a bitter dose.
Çok iyi kazandık hem de. Basit bir şey.
Time to turn that frown further.
Ya oğlum bir daha girdim yanlışlıkla, çıkalım bir. Ve arkadaşlar sizle beraber bugün on beş, on beş bin kupaya geleceğiz. Hemen arkadaşlar rakibimiz kimmiş? Tara, Daryl ve El Primo. Bizde de sekiz bit, Berry ve şey var.
Let's melt your hopes.
Yeneriz. Belki. Umarım yeneriz de yenemeyeceğiz oğlum ya.
Salty unicorn tears.
Attılar.
Sweet and sour candy is my power.
Arkadaşlar şu an çok oynamayı bilen yok. Çünkü ben oyuna yeni başladım. O yüzden yok arkadaşlar.
I like to beat the rush.
Oo, acıdı orayı.
Oh, bitter taste is disgrace.
Arkadaşlar buradan koşalım. Buradan Arkadaşlar ya yanlışlıkla bastım, neyse can alırım.
I'm not gonna sugarcoat it.
Oğlum çekti bizi ya. Arkadaşlar şu an çok zorlanıyorum.
Let's melt your hopes and freeze your dreams.
İnşallah atmazlar.
Yummy gummy, want a gummy?
Ben niye şu an çekiyorum?
Very nice to meet you.
Bu ne ya?
Star Power.
Atması lazım. Zaten bana pas atmış. Hayır ya.
Stop horsing around.
Hayır ya. Ya arkadaşlar yenildik. Ya.
Let's melt your hopes and freeze your dreams.
Yenildik ya. Neyse arkadaşlar. Bir kez daha yapalım. Bu sefer tek hesaplaşma oynayıp ve bitireceğiz arkadaşlar. Bunda birinci olmamız lazım. Ve son bir tur daha oynayıp bitireceğiz arkadaşlar. Yani bu, o da bu tur. Unutmayın arkadaşlar, like atıp ve abone olun. Bu videoya en az dört like.
Ain't no valley low enough.
Ben
Valley gummy.
bir iki öldürmem böyle olmaz ki.
Don't look around.
Öldürecek ya. Neyse arkadaşlar. Bu video bu kadar.
You got
Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay arkadaşlar.
Let's melt your hopes.
Bir de bu kadar oynayabiliriz.